Merhaba futbol tutkunları. Galatasaray'ın transfer piyasasındaki son hareketlerini mercek altına aldığımız bu videomuzda Sarı Kırmızılıların sol bek arayışından yıldız isimlerin transfer söylentilerine kadar pek çok sıcak gelişmeyi ele alıyoruz. Takımdaki değişimler, gelecek planları ve yükselen yıldızlar hakkında bilgi sahibi olmak için kemerlerinizi bağlayın ve bu heyecan dolu transfer yolculuğuna bizimle katılın. Galatasaray'ın sol bek arayışları hız kesmeden devam ediyor. Takım hem yerli hem de genç futbolculara yönelik bir politika izleyerek bu mevki için alternatifler üzerinde yoğun bir mesai harcıyor. Sarı Kırmızılıların listesinin başında Rıdvan Yılmaz bulunuyor. Glasgow Rangers'tan ayrılması gündemde olan genç oyuncu için yapılan pazarlıklarda ücret konusunda henüz bir uzlaşma sağlanabilmiş değil. Öte yandan Karagümrük'ten Levent Mercan için de nabız yoklanıyor. Ancak kırmızı siyahlı ekip oyuncularını bonservissiz bırakma niyetinde olmadığı için Galatasaray'ın transferi makul bir bedelle tamamlama arayışında olduğu biliniyor. Üçüncü bir aday olarak ise Freiburg'un genç yeteneği Berkay Yılmaz'ın adı geçmekte. Oyuncunun sergilediği performans Cimbom'un dikkatini çekmiş durumda. Sol bek sorununu çözmeye çalışan Galatasaray, transfer sezonunun son günlerinde yaptığı hareketlerle sık sık gündeme gelirken, son olarak sürpriz bir isim olarak Caner Erkin iddiaları ortaya atıldı. Caner Erkin, geçmişte Fenerbahçe ve Beşiktaş gibi Türk futbolunun önde gelen ekiplerinde forma giymiş, deneyimiyle bilinen bir oyuncu. Şu anda Eyüpspor'da oynayan ve Haziran ayına kadar sözleşmesi bulunan Caner'in Galatasaray'a transfer ihtimali yönetim tarafından değerlendiriliyor. Ancak söz konusu transfer gerçekleşirse bu dönemin son günlerinde netlik kazanacak gibi gözüküyor. Caner, bu sezon Eyüpspor formasıyla çıktığı 18 maçta 5 gol ve 6 asistlik katkı sağladı ve deneyimiyle dikkat çekti. Takviye çalışmalarını sadece yerli isimlerle sınırlı tutmayan Galatasaray, İngiliz ekibi Manchester United'ın yıldızı Christian Eriksen'i de transfer listesine almış bulunuyor. Orta sahadaki eksikleri gidermek adına Danimarkalı oyuncu ile pazarlıkların sürdüğü ve bir an önce kadroya katılması planlandığı söyleniyor. Eriksen bu sezonda Manchester United formayla çıktığı 19 karşılaşmada 1 gol ve 2 asist yaparak katkı sağladı. Ayrıca geçtiğimiz transfer dönemlerinde yüksek bonservis bedelleri ile takımlar arası geçiş yapmış olan ve şu anki piyasa değeri 13 milyon euro civarında olan Eriksen, Galatasaray'ın orta saha oyuncusu seçeneklerinden biri olma potansiyeline sahip. Galatasaray'ın transfer aktiviteleri arasında Carlos Vinicius ve Serge Aurier gibi önemli isimler de yer alıyor. Fulham'dan Carlos Vinicius sezon sonuna kadar kiralanmış ve takımın ileri uç için yaptığı önemli bir hamle olarak görülüyor. Brezilyalı santrfor, Galatasaray formasını ilk kez giydiğinde taraftarlara gösterdiği performans ile beklentileri karşılayıp karşılamayacağı merak konusu olacak. Ayrıca Nottingham Forest'tan Serge Aurier de Galatasaray'ın savunma hattını güçlendiren bir diğer isim. Kulübün yeni sağ beki olarak Afrika Uluslar Kupası dönüşü ekipteki yerini alacak. Bunun yanı sıra Türkiye Kupası'nda son 16 turunda Teksüt Bandırmaspor ile karşılaşacak olan Galatasaray, bu maçı kazanarak çeyrek finale yükselmeyi hedefliyor. Türkiye'de devam eden şampiyonluk mücadelesine ek olarak Avrupa Ligi'nde de iddialı bir konumda bulunan Galatasaray'ın UEFA listesine son eklediği 3 futbolcudan biri olan Vinicius, takımın diğer yeni transferlerden olan Aurier'le birlikte UEFA listesine eklenmiş ve Galatasaray'ın uluslararası sahada da güçlenmesi bekleniyor. Açıkçası Galatasaray yönetimi transfer döneminin sonlarına doğru yaptığı hareketler ile futbol dünyasının dikkatini çekmeyi başarıyor. Bu transfer dönemi de takımın hangi oyuncuları kadrosuna katacağı ve bu hamlelerin saha içi başarıya ne ölçüde katkı sağlayacağı merakla bekleniyor. Galatasaray'dan Almanya Bundesliga devi Bayern Münih'e rekor bir transfer bedeli karşılığında katılan Sacha Boey, yeni takımıyla ilk maçına çıkmanın ve ilerleyen futbol kariyerinin heyecanını dile getirdi. Fransız savunma oyuncusu, Trendyol Süper Lig'deki deneyiminin kendisi için bir dönüm noktası olduğunu belirtirken, Bayern Münih ile Alman futbolunun zirvesine yükselmeyi hedeflediğini açıkladı. Bayern Münih, dünyanın en büyük kulüplerinden biri olarak Boey'un futbol kariyerinde yeni bir başlangıç oldu. Galatasaray'da geçirdiği dönemi bir eğitim olarak değerlendiren genç sağ bek, Türkiye'de oynayabilen bir futbolcunun her yerde oynayabileceğini belirterek bu deneyimin baskı altında performans gösterebilme kabiliyetini geliştirdiğini ifade etti. Fransız oyuncu, kendisini hemen kanıtlamak zorunda olduğunun bilincinde olduğunu ve bu yüzden adaptasyon süreci olmaksızın doğrudan takıma katkı sağlaması gerektiğini bildirdi. Bayern Münih'in dünyanın en büyük takımlarından biri olduğunu vurgulayan Boey, Kingsley Coman ve Dayot Upamecano gibi Fransız oyuncuların takımdaki başarılarının kendisine ilham verdiğini ve onlar gibi iz bırakmayı hedeflediğini dile getirdi. Ayrıca takım arkadaşları tarafından çok iyi karşılandığını ve üzerinde herhangi bir baskı hissetmeden oynamaya devam etmesi gerektiğine dair destek aldığını belirtti. Boey, savunma ve hücum yeteneklerini sahada tam olarak sergileyebilecek agresif bir oyuncu olduğunu, her zaman sahaya %200'ünü verdiğini ve enerjisini oyununa aktardığını söyledi. Fransa milli takımıyla uluslararası turnuvalara katılmanın hayalini kurduğunu da ekledi. Bayern Münih, evinde Borussia Mönchengladbach'ı 3-1 mağlup ettiği maçta Boey, 62 dakikada sahaya çıkarak Bayern Münih kariyerine merhaba dedi. Oyun içindeki mücadeleci yapısıyla takımda hızlı bir uyum sürecine giriştiği yönünde yorumlar yapıldı. Thomas Tuchel'in oyuncuya olan güvenini ifade etmesinin ardından Boey'un enerjik oyun tarzı ve katkısı takımı tarafından takdir edildi. Bavyera'nın önde gelen yayın organlarının Boey'un ilk maçındaki performansını etkileyici bulduğunu ve Bayern Münih'in geçmiş transferleri arasında iyi bir başlangıç yaptığını yazdığı gözlemlendi. Fransız sağ bek, kontratının 2028 yılının Haziran sonuna kadar uzanan ve potansiyel bonuslarla birlikte 30 milyon euronun üzerinde bir bedelle Bayern Münih tarihindeki en pahalı kış transferi olarak tarihe geçti. Sahadaki ilk gününden itibaren kariyerine emin adımlarla devam ederken, Bayern Münih ve Fransa milli takımı gibi zirvedeki hedeflere doğru ilerlediğinin sinyalini verdi.
Fransız futbolcu Sacha Boey'un Bayern Münih'e transfer olmasından sonra ekip Cedric Bakambu'nun Real Betis'e transferiyle de yollarını ayırdı. Ardından beklentileri karşılayamayan Angelino ile de anlaşma sona erdi. Transfer döneminin hareketli geçtiği sarı kırmızılı takımda bir diğer futbolcu Tete'nin de takımı terk etmesi gündemde. Geçmiş dönemlerde takımın yıldızlarından Lincoln, İstanbul'a gelerek kulüpten plaket alırken aynı zamanda vatandaşı olan Tete'yi de ülkesine götürmek için Galatasaray yönetimiyle görüştü. Teknik direktör Okan Buruk'un da bu transfere yeşil ışık yaktığı, ancak Tete'nin Brezilya'ya dönüş konusunda tereddütleri olduğu belirtildi. Ancak son haberlere göre Brezilya kulübü Bahia ile Tete arasındaki anlaşmanın çok yakın olduğu ve transferin gerçekleşmeye oldukça yakın olduğu fısıldanıyor. Bu transferden Galatasaray'ın 8 ila 10 milyon euro arasında bir bonservis geliri elde etmeyi umduğu söyleniyor. Takıma maliyeti olmadan kadroya dahil edilen Tete için anlaşma gerçekleşirse karlı bir satış olacak. Tete, Galatasaray forması ile bu sezon 29 karşılaşmada yer aldı ve 2 golle 3 asist performansı sergileyerek katkı sağladı. 23 yaşındaki sağ kanat oyuncusu, Galatasaray ile yaptığı 4+1 yıllık sözleşme gereğince her sezon için net 280 bin euro maaş ve 310 bin euro imza parası alıyor. Gelir açısından ise Galatasaray, Boey ve Bakambu transferleriyle kasasını doldurdu ve Sabah gazetesinde yer alan habere göre toplamda 35 milyon euroluk net gelire ulaştı. Yerli oyunculara gelen teklifler ise Ocak ayında değerlendirilmedi ve yönetimin beklentisi sezon sonunda daha yüksek bedellerle transferleri tamamlamak üzere. Şampiyonlar Ligi sayesinde değerlenen yerli yıldızlar arasında Kerem Aktürkoğlu için Hollanda'nın ünlü kulübü Ajax'ın ilgisinin sürdüğü, ayrıca Barış Alper Yılmaz ve Abdülkerim Bardakçı'nın da diğer Avrupa kulüplerinin transfer listelerinde oldukları konuşuluyor. Bu hareketlilik ve muhtemel ayrılıklar, Galatasaray'ın gelecek sezon için planlarının ne kadar dinamik olduğunu ve kadrosunu güçlendirmek için elde edeceği finansal kaynakları nasıl değerlendireceğini gösteriyor. Bu transferler ve söylentiler, sarı kırmızılı taraftarlar arasında heyecan yaratan ve merakla beklenen konular arasında yer alıyor. Galatasaray'ın genç yıldızı Barış Alper Yılmaz, sahadaki başarılı performansının karşılığını alıyor. Takımın son dönemdeki önemli isimlerinden biri haline gelen ve sol bekte joker olarak da görev alabilen Barış Alper, hocalığı yapan Okan Buruk ile yaptığı görüşme sonrası hücum hattında oynamak isteğini dile getirdi ve bu pozisyonda gösterdiği etkileyici performans ile ilk 11'in değişmez isimleri arasına adını yazdırdı. Özellikle sağ açıkta aldığı görevlerde Wilfried Zaha ve Tete gibi oyuncuları yedek bırakarak hocasının güvenini boşa çıkarmayan Barış Alper, hem Trabzonspor hem de Samsunspor deplasmanlarında takımına kattığı katkıyla dikkat çekti ve oynadığı futbolu golleriyle süsledi. Bu önemli goller ve asistler takımının puan durumundaki yükselişinde kritik rol oynadı. Teknik direktör Okan Buruk, Carlos Vinicius'un transferi ve Hakim Ziyech'in takıma dönüşüne rağmen genç yıldızı kadronun vazgeçilmezleri arasında görüyor ve sağ açıkta ilk tercih olarak düşündüğünü her fırsatta dile getiriyor. Bu inancın bir göstergesi olarak Barış Alper, Galatasaray yönetimi tarafından yeni bir sözleşme teklifiyle ödüllendirilme aşamasına geldi.
Daha önce sözleşmesi gereği yıllık 10 milyon Türk lirası kazanan futbolcuya %100'ün üzerinde bir zam yapılması bekleniyor. İtalya'nın yanı sıra Avrupa'nın çeşitli kulüplerinin de ilgisini çeken Barış Alper için sezon sonu teklifler alınması büyük olasılık olarak görülüyor. Bu durum genç futbolcunun performansının yalnızca Türkiye'de değil, Avrupa çapında da takdir edildiğini gösteriyor. Barış Alper Yılmaz, Galatasaray ile olan sözleşmesini 27 yılına kadar sürdüğü için gelen teklifler taraftarları endişelendirse de şu anda sarı kırmızılı takımın başarısı için sahada ter döküyor. Bu sezon şans bulduğu 36 maçta 3 gol ve 5 asiste imza atan Barış Alper, takımın gol yükünü de paylaşarak forvet hattına önemli bir destek sağlıyor. Galatasaray'ın jokeri olarak başladığı macerasında şimdi as takımın vazgeçilmez bir parçası haline geldi. 23 yaşındaki oyuncunun takımdaki hızlı yükselişi, futbol becerileri ve çalışkanlığının en somut kanıtı olarak öne çıkıyor. Barış Alper Yılmaz'ın transferi, Galatasaray'ın Ankara Keçiörengücü'nden 2 milyon 100 bin euro bonservis bedeliyle Temmuz 21 tarihinde gerçekleştirdiği bir yatırım olarak da hafızalarda yer alıyor. Bu transfer hem Galatasaray Kulübü için hem de Barış Alper'in kariyeri için bir dönüm noktası olmuş ve genç yıldızın parlaması için doğru bir platform sunmuştu. Galatasaray, Barış Alper Yılmaz'ın performansıyla ne kadar doğru bir tercih yaptığını her hafta sahada aldığı sonuçlarla kanıtlıyor ve genç futbolcunun kariyerindeki bu yükseliş hikayesi her geçen gün yeni başarılarla zenginleşiyor. Sarı Kırmızılılar, ligin geri kalanında da Barış Alper'in etkili oyunundan ve potansiyelinden tam olarak faydalanmayı umut ediyor ve bu arada oyuncusunu daha uzun süreli bir bağla kendilerine bağlamak için yönetim düzeyinde harekete geçmiş durumda. Barış Alper Yılmaz için hesaplanan zam, onun Galatasaray ile olan bağlılığını daha da pekiştirecek ve kendisine Avrupa'nın dikkatini çeken bir oyuncu olarak yerini sağlamlaştıracak gibi görünüyor. Futbolun kalbinin attığı bu videonun sonuna geldik. Galatasaray'ın transfer gündeminden en önemli başlıkları sizler için derledik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın, futbolun nabzını birlikte tutmaya devam edelim. Anlık Galatasaray haberleri, GS Haber'le telefonunu Twitter ve Telegram'da, günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.